Böyle harbi büyük sabır oyunu arkadaşlar. Niye böyle oluyor ki yani? Normal mi bu? Bu ne abi? Rengar'ı görüp top jin aldı adam. Nasıl supportumuz var. <laughs> Ah, çıldıracağım ya. Niye? Neden ya? Vay abi neden? Allah bir de açıklasın bana neden? Rengar benim ormandan mı başlıyor? Bakmıyor ki adam, özürlü gibi topla çimde bekliyor. Allah'ım kafayı yiyeceğim, çıldıracağım ya. Herkes çimde bekliyor. Kimse ormana bakmıyor abi. Tiplere bakar mısın bir? Sıfır cover ya. Burada bekliyor ikisi de. Smite atmam lazım bunu ama kim nerede bilmiyorum, o yüzden atamayacağım. Bugün insanlar oynayamayacağız ya. Yarın oynarım inşallah. Amin. Asus supportumuz var arkadaşlar. Top lane Jhin'im var filan. Yani bugün baya güzel geçiyor benim için ya. Bir tane insan evladı gelmedi düzgün takıma. İnşallah gelir yani. Tek umudum o gelmesi. W'yle döneceğim. Rengar ormana girebilir. Ne oldu lan, bir tek attı adam dümdüz. Şampiyon nerf yiyecekti. Ya yarın yiyecek. Çok ağır nerf yiyecek Aurora bir de oynanmasın diye. Yeni çıktı ya, skin satılsın diye Riot hayvan gibi buff'lı çıkartıyor skin şey olsun diye. Nerf'i yer şimdi. Bota gitsek aslında ki çıkarmış. Jhin'e bak, ototak atamıyor. <laughs> Ototak atamadı, gördünüz mü? Muazzam. Çok üst düzey oyuncusun kanka. Adam ototak atıp Q atamadı. İptal edip sonra Q attı. Ama bard alıp gezeceksin. Thresh al, bard al gez. Kimse gank atma. Gank atma demiş. Durma lane'de. Dümdüz gez. Bot lane ADC kötüyse al bardı gez, keyfine bak. Adam gel ping atıyor. Kral şu an geldim. Bakayım vallahi gelmişim ya.
An enemy has been slain.
Ping atıyor geldi diye. Aynen kanka. O her şeyi saldım geldim ya. Zaten jungle görevi şey ya. Köle gibi koşmak sağa sola. Unuttum, sorry. Rengar var ya burada bebeğim hani. Rengar burada bir yerde ya. Rengar'a doğru girmese iyiymiş ya.
Rengar nerede ya? Bloom başlamış.
You see your spirit. An ally has been slain. You have slain an enemy.
Bay bay. Biraz iyiyimdir ya kanka. Biraz iyiyimdir ya dostum. Kusura bakma da. İyi oynayabiliyorum yani Rengar'cığım. Önünde keseriz ya suyuyla. Şunu atlayalım. Nati olmaz ya. Nati yavaş. Bart. Ay. Bart al oyna full. Hop Jhin diyorum ya sana chat. Falan farkına bak. Bir şey diyeyim mi? Bu lane eşit gidiyor ve Ornn çok ağır taşır oyunu. Çok ağır taşır. Rengar'la beraber söyleyeyim yani. Ornn daha işlevsel olacak Jhin'den. Rengar da bir kill almış. Ben de kill almışım. Okey. Rengar oyunu biliyor gibi. Geçen de geldi bir Challenger Rengar ama. Geçen sezon Challenger olan bir Rengar geldi karşı. Edip ne biçim vurmuştu ya öyle. Ama kazandık. Fena maçtı. İyi tekledik adamı ya. Sen takımda hasardan ziyade beyin yok gibi ama hayırlısı bakalım kanka. Botumun early game pressure'ı var. Oynaması lazım. Rengar ama burada bir yerde yani. Öyle kafa atmalar gerekiyor. Tehlikeli işler yapıyorlar şu anda orada. Söyleyeyim ya. Vision lazım bize ya. Biraz. Çok ping atıyor. Ben şunu muteleyeyim ya. O aşırı yordu beni adam da oyun başından beri. Range toplu oynayıp 800 tane ping atıyor. Dostum oynama ya. Bu da yardım istiyor. Kusura bakmayın ya, gelemem şu an, meşgulüm. Siz farm alıyorsunuz ya arkadaşlar. Ben de almam gerekiyor yani. Böyle bir şey yani jungle. Adamlar jungle'ı şey zannediyor. Sürekli koşan bir rol. Sürekli koşuyorsun. Hani sen midde farm alma o zaman sen de koş. Ne oyundan düşersin. Aynı mantık. Aynı mantık ya. Teleport yok. Oyna şunu hadi. Hadi. Vereyim ben sana.
An enemy has been slain.
Oyna hadi. Mid'de de oynayabilirim. Ama bence böcek ya. Rengar botta. Güzel.
An ally has been slain.
Pingledim ama botta diye Rengar. Bak botta oldum, pingledim. 500 LP adamlar. Ona rağmen gank yediler. Yani benim yapabileceğim hiçbir şey yok. Adama söylüyorum bile botta olduğunu. Ona rağmen ward atmayıp trade edip ölüyorlar yani. Neden bilmiyorum. Bunu çözdüğüm gün oyunun sonu gelir ya. LoL bitmiş olur benim için yani. Ya adamlar ağır kötü. Ya da bilmiyorum yani. Bir şey aydınlanıyorlar falan galiba.
Benim şu an kazma almam lazım ama şu an Rengar'ı da kesebiliriz bence ya. Çekler misin orayı bebeğim? Çek dersen ona göre bakacağım da. Aynen orada adam. Ona göre adam ormana gireceğim de aşkım. Hı, Rengar orada bedava kirken Nasus'a bak.
An ally has been slain.
Anla ki ya.
An enemy has
Vallahi bayağı anla ki ya. Aşırı anla ki yani. Bayağı aşırı anla ki. Hiç fight yapmayıp sadece Rengar'a koşup kesseler, Kai'Sa ölmese, bot farmı alsa o kadar iyi olacak ki. Olur mu ama öyle şey arkadaşlar? Hiç olur mu ya? Aman aman. Türkler çok iyi oyuncular. Hiç gerek yok öyle şeyler. Özürlü müdür nedir? Salak mıdır nedir? Sabır ya Rabbi ya. Para neredesin? Ping atıyor ya. Neredeyim kanka sence? 3 böcek aldım. Adam ormanına döndüm. Ya bu çar ışınlanmıyor biliyorsun değil mi? Ha? Allah'ım çıldıracağım ya. Vallahi çıldıracağım ya.
enemy has been slain.
Abi insan yok mu insan? Ha? Bir insan evladı yok mu ya?
You
Abi vur. Ah ulan karma var burada.
An enemy has
Ah! Onu kes, onu kes, onu kes. Ölmeyecek mi o şimdi? Ah şaka gibi. Yok abi adamların takımı her zaman iyi işte. Bak adamın support'u başında bekliyor ya. Cimart almayacağım ya, dursun. İyi oynadık burayı da. Support diff oldu biraz. Bir de mid diff oldu mu sanki? Midimiz ne kadar kötü oğlum, bu ne? Çok geri düşmüş çocuk. Bayağı geri düşmüş. Rengar'ı düşürdüm ben ya. Bir level diff yedi. Birebir de ikiye bölerdim onu da karma sağ olsun kafamıza patlattığı için olmadı o. Toplayı ölüyor galiba yine.
An ally has been slain.
Anladım hocam. Gank aldın. Arbussun kanka. Gank alıp ölümün anormal.
Slain.
Karma geziyor yine. Karma yine geziyor sağda solda arkadaşlar. Bir kilimi gördüm, bir de kilimi alalım diyorum.
Görüşürüz. Şimdi farmım var topta, niye bir de koşuyorsun lan? Stop mı atıyorlar? Aha geliyorum. O da adam bizim kuşa falan giriyormuş. İyi gördü ha. O Rengar'ı yakalayıp kessem mi ya? Keserim yakalarsam da neyse. Nereden gördü? Tarayıcı almış. Ha, okey. Tamam, bota gideceğim ben burada. Ama bot alsak yetiyor. Yetiyor ya armor bot bize. Yasuo da var. Bak, bunlar da swap attı. Güzel. Şimdi birebir de Ornn uzuyor. Ama burada bir Mart var. Gözükten eklediğimizi görecekler ama sorun değil. Base atmam lazım ya. Armor bot bitti ama. Armor bot alırsak base atıp çok öne geçeriz. Hayvan gibi buff'lı item. Şu an bayağı öndeyiz ya. Rengar da çok önde ya. Bedava bir şeyler aldı çocuk. 4 asisti var herifin. Farmına geri ama. Ormanına girdik. 2 level dip atmışız çocuğa. Çocuğu alabilir ama herif. Ama gelip skill atsana ya şuna bir. Keseyim seni. Armor botu çekeceğiz dümdüz. Sonra bunu alacağız. Topla Rengar'ı görüp ölecek değil mi çocuk? Allah öldü. Yasuo ölmüş, Rengar'a değil. Anladım hocam. I wish Jhin you get permaban. Yani bir perma yersen rahatlarım kanka, haberin olsun. Rengar burada. Karma yok. Büyük ihtimal Karma Rengar baş başa burada beni bekliyor. Ben burada. Hadi ne gitti ya. Heal de aldım. Oynarız. Oynamaz mıyız? Oynamaz mıyız buraya? Daha ben ne yapayım be? Rengar'ı kestim, üstüne heal de aldık arkadaşlar. Fight mi yapıyorsun sen siz ya burada? Garipsiniz. Adamlar harbi ezik, bizimkiler de ezik. Niye fight yapıyor bilmiyorum. Ben Rengar'ı kestim. Zorlanmak istemiyordum. Zorlanmışlar. Smolder bedava farm atıyor şu an. Ejder istiyorum ya. Aşırı güçlüyüm. Ejder alacağız abi, söyleyeyim yani. Kuşları da alacağım ben.
Aha. Hadi hadi W. W W, aha kestik. Tut tut. Ah be. Flash attı ya. Flash attı. Çıkardım oradan. Flash'ı varmış herifin. Çok şey oynadık. Oynadık. Şu kararma var ya, bayağı OP item. Flash attı abi. Flash atmasa ölmezdim. Atacım hoş geldin. Ya Rengar atla bir şey yapmaz abi. Rengar bana hiçbir şey yapmaz. Rengar 3'e bölerim. Yok ederim. Herkes kafamıza bir şey atıyor. Karma fena oynadı. RW attı ama Karma'yı kesecektim zaten. O yüzden girdim oraya. Şunu almam lazım. Ejder almak istiyorum da Rengar benim ormana giriyor. Warding lazım. Need. Warding. Rengar. Ant CT. Jungle. Ölme. Oha kalkana bak. Karmanın kalkanı gördünüz mü? Maç bitmiş ya. O neydi abi? 1 milyon kalkan açıyor herif. Ne yapacağız? Ejder'i de verdik. Sıfır prio. Saldık Ejder'i ya. Ha, geldim. Saldım geldim oraya. Var mı bir şey yok. Okey. 11 olacağım. Karma çok korkutuyor beni ya. Ben orman döneceğim abi şu an. Bir şey yapmak istemiyorum. Ne yapıyorsun şimdi? Biliyor sürekli geldim abi. Tam bariyer, heal, bir şey. 58 tane siper aldı herif ya. Karma 2 attım onu keseyim diye de Q yemedi. Yese belki keserdik ama zor ya. Ban yemesi lazım ya çocuğun. Direkt permaban yemesi lazım. Senin direkt permaban yemen lazım dostum. Top jin yapıyorsun ya. Pilotun senin hesabı direkt silmesi gerekiyor oyundan ya. Rengar galiba şeyde ya. Herald'da bir yerde de top lane olmadığı için bizde yürüyemiyorum. Top lane'im ölüyor çünkü.
Slain.
Versin. Top parmağım mı alacağım? Bak şimdi topa koşması lazım. Bir de koşuyor. Allah çıldıracağım ya. Tam bir ezik ya adam. Tam bir ezik arkadaşlar. Ben mi alayım babacığım burayı? Anladım hocam. Bak gittik. Lovela Master'dan çıktık. Ana hesaba geçtik. 500 hep adamlar oynayalım. İyi adamlar geridik. Gelen adamlara bak abi. Adamlar oyun bilmiyor ya.
Ally has been slain.
Ne diyeceksin ki? Ne diyeceksin yani? Ejder'e koşacağım. İtem bitti. Winnable değil bu arada lose maç. Karma fena şey yapıyor. Kill'liyor. Öyle böyle pillemiyor herif. Çok fena pilliyor. Nasık 12. Bayağı öndeyim. Ormana girebilir ama şimdi şöyle. Ornn var, bizde Jhin var. Jhin hiçbir işe yaramıyor. Çünkü Smolder'a da vuramaz, Ornn'a da vuramaz, hiçbir şey vuramaz. Rengar'a da vuramaz, Yasuo'ya vuramaz. İşlevsiz herif yani, öyle düşünün.
Hadi görüşürüz ya. Adam ultiye bas beni görünce. Vur ya. Flash W atayım. Yüreğim yok.
An enemy has been slain.
Düz kaldı. Oyna.
An enemy
Ne oldu? Bizi tek attı bizimkiler.
double kill.
Koş koş yakalarız onu. Enerji gelse neler yapacağım? Bir enerji gelse neler yapacağım neler yani. Hadi elini köle seni.
You have slain an enemy.
Güzel. Rengar'ın ultiyi aldık. Ornn'un ultiyi yedik. Fokus yedik falan filan yani. Aç mıydı? Koyduk base'i galiba ya. Ya da orman dönelim.
Has destroyed.
Gerek yok base koymaya.
Your team has destroyed.
Her yere 800 tane ward var abi. Gideyim orman döneyim. Karabalta mı alacağız? Sterak mı alacağız? Yani karabalta alacağız galiba. AD çok. Taşırız ya. Şu an bayağı iyiyiz. Yani fokus bizde kalması sorun değil. Adamlar canım az zannetti. Ölmedik. Bir anda Eclipse artı şey. İkinci neyse şu Thunder Sky var ya. Onun hayatta kaldık. Diğer türlü zaten fed olmasam orada tek yerdim. Rengar sürekli E basıyor bana. Atlamayayım diye. Bir de Rengar WW bastı. Fight'ta Rengar'ın hiçbir şey yoktu. Şimdi Rengar'ın W'sunu alırsan arkadaşlar W'su gelene kadar adam hiçbir işe yaramıyor. Neyse abi wardları. Karma rahat oynuyor ya oyunu. At kanka bütün map'e ward at. Babanın map'iymiş gibi. Aa.
Slain.
Oo, vallahi atlayacaktım bariyer bastı korkudan. Güzel flash bariyer bir şey bastı adamlar ama. Rengar geliyor. Gelemez ya. İşine bak Rengar hadi. Hadi aslanım. İşine bak aslan parçası, yürüyemezsin sen hiçbir yere. Scuttle'ı alacağım ama. Geliyorum.
An ally has been slain.
Tamam oğlum.
Slain an enemy.
O bir şey var çump hadi.
Killing. An enemy has been slain.
Süpersin MP. Güzel. Güzel güzel güzel. Güzel. Adam beni görünce kaçıyor. Fayda dahil oldum ama kaçıyor herkes.
Bunu da keseriz ama sorun değil ya. Valla uzarsa bilmiyorum da bot farm birisini alması lazım artık. Heh, alıyorlar. Rengar ulti mi bastı? Etraf kardı gibi oldu. Lan kule korusanız oğlum. Kule koruyun lan. Verdik miydi bedavadan ya? 2'yi koruyun, TP de yok kimsede. Ben çok tersim bebeğim. Ben orman dönüyorum şu anda. Şunu alayım, bezleyeceğiz. Sıra kalacağız ya, öyle gözüküyor maç. Blue alacaktım. Yasuo ölmek istiyor. Yasuo keselim. Git hadi ya. Hareketlere bak. Hareketlere bak. Artist'in hareketlere bak. Şuraya var atın girişi. Bunu alıp bezleyeceğim ben. İkisini alıp bezlesek mi? İkisini alıp bezleyeyim. Niye alıyorsun oğlum? Bunu ben alacaktım zaten. Baron'u alsam. Yani bilmiyorum bu Eloy nasıl gelmiş acaba adam? Baron var yani. <laughs> Veda alıyor. Beklesen takım alsa. Yani bu kadar bencil bir aptal olmasan iyi olurdu ya. Ben bir tem bitireceğim. Bayağı üstümüzde fena gold var. Oynamam. Oynamam hocam.
Rampage.
Fight kaybedersek oyun biter.
An ally has been slain.
Yapma şunu, yapma. Maç kaybedelim.
An enemy has been slain.
Nasıl ezik bunlar? Nasıl ezikler adamlar var ya, görmeniz lazım. Nasıl ezikler ya.
Been slain.
Nasıl eziksiniz yani. Üstüne 3.5K para var. Bizimkiler fight yapıyor. Ayrı mesele, adamlar daha ezik. Biz de bir eksik oynuyoruz. Jhin yok yani hani oyunda. Eksik oynuyoruz yani. Adamlar harbi çok ezik oynuyorlar ya. Karma R, E'yi kimse vurmazken falan basıyor. Böyle garip garip işler yapıyorlar. Smite atmayacağım buna. Niye derseniz ejder var. Gold Elo ya. TR Gold Elo arkadaşlar. Lig atlamak için uğraşmayın. TR Gold Elo'da oynayın yani. West 500 EP'de aynı. Fark yok yani. GM kassak alsam sezon olabilir ama bilmiyorum. Yoruyor lol. Mental yoruyor. Şu adamı gördüğü gibi. Tava basıyorum şunu görüyorum ya, oyundan soğuyorum. 12 level 15 levelim. Bak şu support da aynı levelde arkadaşlar. İtemler de eşit gold. Yani midem bulanıyor, karnım ağrıyor. Bu adam taşıyorum ya şu anda, aşırı mutsuzum. Böyle de bir win 5-10 dolar falan yani arkadaşlar yani. Birisinin bir önlük yemeği yani. Bak tek yedi. <laughs> Dedim Rengar'a tek yiyecek dedim size, değil mi? Adam Rengar'ı besleyecek full. Besle oğlum Rengar'ı. Bol bol Rengar'ı besle. Fightlamasanız iyi olur bence. Botu falan itelim. Bak botta güzel bir var. Fight yapmayın da bot itelim.
Botu mu istek beyler? Arkadaşlar. Botu mu istek arkadaşlar? Ya valla telefondan bir şey mi diyorlar bilmiyorum da. Fight yapmayın diyorum. Yine yapıyorlar, yine yapıyorlar. Çıldıracağım ya. Yapma, gel buraya. Oğlum bak fight. Fight yapmayın, şuraya gelsenize. Q atmayacağım. Rengar gelirse Rengar'a lazım. Neyse ben aldım.
Has destroyed a turret.
Siz bilirsiniz. Geldim.
An enemy has been slain. Unstoppable. Double kill.
Evine git ya.
Rampage.
Ezik misin nesin, evine git.
Triple kill.
Rengar çok inanıyor. İnanmaması lazım. Sıra kaldım. Adam şey almış. Takımda kalkan basan benden başka kim var? Kimse. Kai'Sa var. Ha ikimiz varız diye şey almış adam. Kalkan kırıcı almış. Neyse Rengar ya. Keyfine bak kanka. Sana bin yok bugün.
Has destroyed a turret.
Karşımda win. Ya, liste aldığım maçtan çoğu win arkadaşlar.
Destroyed.
Çoğu win yani. Yok ediyorum dümdüz. Ve flash'ım falan duruyor şu anda.
Turret. Your team has destroyed a turret. A summoner has
Easy. Easy easy easy. Easy oldu. Biraz yani top lane olmasa takım iyi. Top lane fena kötüydü. Top lane'i bir raporlayalım, ban yesin. Şimdi kardeşim benim bir ban hak etti ya. Kral sen bir ban yer misin ya şu oynayışla? Ignite top lane. Boosted or troll. Top Shin kardeşim benim. Çocuk hak etmedi yani. Yapacak bir şey yok. Yasuo da çok kötüydü ya. Raporlasak mı? Adam çok büyük trolldü arkadaşlar. Raporladım ben çocuğu. O fena trolldü. Yani Yasuo en büyük troll oluyor bence oyundaki.